Hadi ilerleyelim haydi. Pilavları sen getireceksin. Hadi çabuk oğlum yemeğini yedir.
Ya oğlum. Tatlıları olsun olsun. Tatlılar. Tamam amca, tatlını verdim.
Bir öbür altındakini koydum.
He, onu görmedim, onu görmedim.
Ya buraya koyuyorum.
Tamam, onu da buraya koydum. Tamam. Afiyet olsun amca. Tamam. Allah razı olsun. Kanka koysana bunları. Ne
اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أنواع الرزق والفتوحات. ابسط علينا رزقا واسعا من كل جهة من خزائن غيبك بغير منة مخلوق. بما الله افتح الباب يا الله، يا الله، يا كافي، يا فتاح، يا مفتح، فتح بالخير.
Semerkant Mahallesi'nde esnaflarımız olarak üçüncü, üçüncüsünü düzenlediğimiz yemekle, yemeğimizde katılım çok güzel. Her yıl böyle kalabalık oluyor. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Herkesin ayaklarına sağlık. Yani çok memnun oluyoruz. Böyle güzel bir görüntü oluşuyor.
Birlik, beraberlik, e, duyguyu, yemeği, soframızı, hep bir arada yemek yemeyi düzenlemeye çalıştık. Tokat halkımız katıldı. Dışarıdan gelenler var. Her milletten insanımız var burada.
Allah hayırlarını kabul etsin. Her şey çok güzeldi.
Ki vermiş oldukları Ramazan münasebetiyle eski Ramazan'ı hissettim. Çocukluğuma geri dönmüş gibi hissettim. E, tanımadığım insanlarla birlikte beraberlik içinde oldum.
Yemekler çok lezzetliydi. Hep beraber yemek yedik. Herkesin eline koluna sağlık.